Bugüne kadar kitap yayınlayan arkadaşları e, yani bir şey demek de çok ne bileyim yani e, istemiyorum aslında. Kimseyi kırmak değil derdim. Sadece bu tip şeyleri görmemek beni rahatsız ediyor. Çünkü sistemde kötü giden şeylerin sorumlusu aslında bizleriz. Bizler bilgisiz olduğumuz için iş hayatında da böyledir. Ben zaten iş hayatıyla alakalı bu anlamda bir proje yürütüyorum. Çalışanların bilgisizliği yüzünden yukarıdakiler hiçbir niteliği olmadığı halde at koştururlar. E, inanın yani. Siz bilmediğiniz için sizin önünüze bir şey koyarlar. Derler ki bu böyle. Benden daha mı iyi biliyorsun? Ben bu işin bak uzmanıyım, bu koltukta oturuyorum derler. Size o evraka imza attırırlar. Bu yüzden nice çalışanlar çok haklarını kaybeder. Ben en azından e, dedim ki yani iyi niyetli olarak size dedim en son bu şekilde ulaşmayı e, düşünüyorum. E, P D F'e bir metin şeyi açtım e, düzenleme kısmından ve bir buçuk sayfa süren e, mesajımı iki sayfaya bölüştürerek orantılı bir şekilde P D F'i hazırladım, e, kaydettim ve onların sistemine yükledim sözleşme kısmından. Baktım ki diğer evrakları yüklemeyince yine kabul etmiyor sistem. Bu sefer aynı dosyayı çoğalttım. Yani P D F, iki sayfalık P D F dosyasından üç kopya yaptım. Her birine farklı isim verdim. Diğerlerine de işte bir tanesini sözleşme yaptım, bir tanesini işte e, ikametgah evrakı ve diğerinde e, işte şey nüfus kaydı örneği ismini verdim dosyalara. Ve sisteme yükledim. Biraz bekletti ama sisteme yüklendi. Evraklarınız hazırlandı, yüklendi diyor. Akşam bunu hallettiğimde şuna emindim. Bir buçuk iki aydır cevap bekliyorum. Onlarca yazıma cevap vermediler belki. Ama akşam yaptığım bu eyleme cevap vereceklerine yüzde yüz emindim. Ve bugün işte saat on bir on iki gibi bilgisayarımı açtığımda cevap gelmişti. Bakın gelen cevabı da size okuyacağım şimdi. Ee, Gmail hesabıma geldi. İşte kayıt oldum Gmail hesabıma. K D Y Doğrudan Yayıncılık. Merhaba. Üzgünüz. Bu eserinizin yayınlanması için gerekli şartları sağlayamadığımızdan size olumlu yanıt veremiyoruz. Ne kadar da kibar bir cümle değil mi? Yani her şeyin çok iyi olduğu izlenimi veriyor. Ek açıklama. Sözleşmelerimiz tüm yazarlarımız için geçerlidir. Kişiye özel değişiklik yapılamamaktadır. Bakın bu da öylesine kurulmuş bir cümle. Hiçbir hukuki dayanağı da yok. Yani bu şey şunu ifade ediyor bu cümle. Her şey bizim istediğimiz gibi olacak. Kardeşim, kitabı ben yazıyorum. Eseri iyi ya da kötü. Farz edin ki çok da iyi bir eser olabilir. Ben yazıyorum. Bütün içeriğini ben hazırlıyorum. Sen bundan fayda alıyorsun. Para kazanıyorsun. Belki de hiç aklına gelmeyecek kadar iyi bir eser de çıkmış olabilir bir yazarın kitabından. Hiç tahmin edemezsiniz. Kurgu olabilir veya gerçek olabilir. Çok ilgi çekici bir kitap olabilir. Belki de çok tahmin edilenin dışında satışlar olacak. E, para kazanacaksınız.
E, kişiye özel değişiklik yapılamamaktadır diyor. Yani ben diyor hakları belirleyeceğim, sen kabul edeceksin. Ve size samimi söylüyorum, ben bugüne kadar e, iş hayatında e, çok sıkıntılar da yaşadığım için sürekli e, hukuki alanları araştırma yapmış birisiyim naçizane. E, hukuki metinleri iyi okuduğumu e, söyleyebilirim. Hatta bu konularda bilir kişilerle, bilir kişi avukatlarla çok enteresan tespitlerim de olmuştur. Mesela benim bulduğum kanun metinlerinde bulduğum bir takım hataları böyle bazı hukukçular e, onaylamıştır. Yani çok iyi yerden yakalamışsınız falan gibisinden. Şimdi açıkça sözleşme aslında hileli. Size bir telif hakkı verdiğinden bahsediyor ama başka bir maddesi aslında telif hakkını ödediğinden bahsediyor. Yani siz bunun altına imza attığınızda bu bir şey ifade eder. Yani iki tane çelişkili cümle var. Bunu diyor değiştiremem ben diyor. Ya kardeşim değiştirme. Düzgün yap. Tabii düzgün yap. Yani yayın evisin, editörün var. İşte diyorsun ki editörlük hizmeti verelim. Siz iyi yapamazsınız. E, bu sözleşmeyi nasıl koyuyorsunuz o zaman? Yani çelişkili bir sözleşme nasıl koyuyorsunuz? Hiç bakmadınız mı? Yani anlatım. Ben başkasının yazdığı bir yazıya mesela mutlaka bakarım. Eksik bir şey var mıdır? Yani nasıl anlatmış? Belki benim bilmediğim bir şey, bir yöntem kullanır, öğrenirim ondan diye mutlaka bakarım. O yüzden şu sözleşmelerine baktığımda bizim onu yaklaşık on gündür arkadaşla tartıştığımız şey doğru olduğunu ortaya çıkardık. Yani ortada bir hile var açıkçası. Yani sözleşme içeriği şeffaf değil. Yani hile dediğim bu. Evet, eseriniz yayınlanıyor. Gerçekten satışa çıkıyor. Bunları ben bizzat gördüm. Problem yok burada. Ama hangi koşulda her türlü tahakkümü kabul ediyorsunuz. Yani bizim şartlarımızı bir kabul edeceksiniz, yayınlayacağız. Ya kardeşim, yani sözleşmenin içeriği eğer tek taraflı hazırlanıyorsa ben burada e, problem arayabilirim. Yani ticari hayatta sözleşmeler genellikle karşılıklı müzakere edilir. Yani belli şartlarda anlaşırsınız, bir taraf sözleşmeyi yazar imzayı hazırlamak için. Karşı tarafın da bunu görmesi gerekir. Belki konuşulanlar yazılmadı. Değil mi? Ödemeler konusu, malın teslimi konusu vesaire detaylar vardır. Bakmak gerekir. Ben o yüzden kaç gündür kafa yoruyorum. K D Y doğrudan yayıncılığın en azından bu süreçte benim şu son sıra dışı yöntemime gelinceye kadar hiçbir şekilde bana cevap vermemesi son derece şüpheli geldi. Çünkü daha önce eğer yazdıklarıma cevap vermiş olsalardı mail olarak deselerdi ki işte biz sözleşmede bu şekilde yazdık. İşte bunda kötü bir anlam yok. Bu şekilde imzalayabilirsiniz gibi bir cevap yazsa en azından İyi niyetlerini anlayacağım ama cevap hiçbir şekilde yazmadılar. Ben bir buçuk aydır, iki aydır cevap bekliyorum ama son işte son anda böyle sıra dışı bir yöntemle onlara ulaşınca özellikle bundan da rahatsız olduklarını hissediyorum. Yani hiç kimsenin aklına gelmeyebilir benim yaptığım bu yöntem. Çünkü e, onlara bir sürü mesaj ilettim. Görmeme ihtimalleri yok. Ama bu mesajı gönderdiğimde hemen bakın cevap yazdı. Çünkü yani görüyorlar. Belli. Sözleşmede özellikle şu madde e, başlı başına bana göre problem geldi. Yani yayın evi diyor, e, yazarın izni olmak olmaksızın orada işte eleştirirler. Bakın diyor ki beşinci madde sözleşmede yayın evinin hak ve sorumlulukları. Yayın evi sözleşmeyle aldığı bu hakları tamamen veya da kısmen üçüncü şahıslara yazardan yazılı muvaffakat almadan, yani onay almadan diyor. O muvaffakat dediği kelimenin anlamı o onay. Almadan devredebilir. Yani rızası olacak ya da olmayacak. Rıza, ben senin diyor rızana bakmam. Peki bu madde neyi ifade eder? Yani benim eserimi iki yıllık ben telif haklarını yayın evine veriyorum. İşte talebe göre bassın, yayınlasın. Tamam. Benden onay almadan üçüncü kişiye devretme isteği nereden gelebilir? Mesela fikir yürütüyorum sadece. Yan, yanılabilirim. Sadece arkadaşlar dün konuştuk, fikir yürütüyoruz. Bir örnek üzerinden size anlatacağım. Ben şu kitabı ilk iki bin on beşte yazdım. Bu şekilde bastırdım. Ee, çok yakın bir arkadaşım, çok iyi kitap okuyan bir arkadaşım. Ee, bir siyasi kitap yazacaktı. Uzun zamandır projesiydi. Ondan vazgeçti. Yaşadığı bir olay üzerine muazzam bir polisiye kurgu yazdı. Bakın Atatürk'ün şu Nutuk kitabını size göstereyim. Bu ebatta bir kitap yazdı. Bu kitap e, Atatürk'ün Nutuk'u. Nutku beş yüz doksan beş, evet altı yüz sayfa. Bu arkadaşın kitabı yedi yüz sayfaydı. Tam bu ebatta. Bu kitabın ebatı on altıya yirmi üç olması lazım yanlış bilmiyorsam. Ee, böyle bir kitap yazdı. Kurgu. Kitabın içinde iki hikaye var. İki roman var. Birisi bir polisiye, birisi bir suç, bir çete. Ee, adam bu kitabı yazıp bitirdiğinde benim tanıdığım bir yayın evinde benim haberim olmadan bastırıyor Ankara'da. Kitap satışa çıkıyor. Belli bir miktar e, okuyucuya ulaşıyor. Muazzam geri dönüşümler alıyor. Sonra kitabı ben de okudum. Bana da imzaladı, getirdi. Kitap o kadar iyi ki akıllara durgun. Yani şöyle söyleyeyim size. İki romandan oluşuyor diyorum. İçin, içinde iki farklı ayrı hikayeler anlatıyor. Ee, internet dizileri vardır bilirsiniz. Orada ortalama sekizer onar bölümlük iki sezonluk dizi çıkabilecek kalitede bir hikaye. Samimi söylüyorum. E, kitabın adı da isimsiz. Bu arada adını da vereyim. Gerçi şu an satış değil kitap. E, farklı bir proje için sözleşmeyi feshetti. Yayın evinde orada da bir hile vardı. E, Anlatmaya çalıştığım olay şu. Bir sürü arkadaşımız bizden belki çok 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 daha iyi kitap yazan insanlar var yani. Muazzam hikayeler var. Hepsini okumuyoruz, haberimiz olmuyor ama bir tane kitabın hikayesinin çok çok iyi olduğunu düşünün. Çok iyi bir film olabilecek olduğunu düşünün veya başka bir amaçla kullanabilecek. İşte yazardan hiç onay almadan yazarı böyle kenara iterek e, haklarını devredecek yayını. Düşünebiliyor musunuz? Yani sizin eserinizden siz değil başkası kazanacak. Kardeşim burada bir eğer emek var, eğer bir değer varsa tamam sen de kazan ama beni niye dışarı atıyorsun? Üreticisi benim. Öyle değil mi? Bu kitabı ben yazmışım. Bu hile değil de nedir yani? Kitap yayınlamak, resmi olarak devletin kayıtlarına geçerek kitap yayınlamak elbette ki hepimizi mutlu ederdi yani. Bir motivasyon sağlayacaktı. Ben çok takılmıyorum bunlara bir yerden sonra. Ama benim toleranslarım sıkıdır bu konuda. Yani sözleşmede eğer bir hile görmüşsem, bir yanlış, kabul etmem. Benim kitabım varsın basılmasın. Ben yine istiyorsam şu anki son haliyle yeniden götürürüm Topkapı'ya. Orada tanıdığım matbaacı var. Derim ki bana bundan işte şu kadar bastır. Sonuçta e, kendi tanıdığın arkadaşlarına verebilirsin. Satmak gibi derdim bile olmaz, inanın. Samimi söylüyorum. Bir yayın evi aracılığıyla böyle basılacaksa basılmasın. Daha iyi. O yüzden bu tip konularda e, biraz dikkat etmek gerekiyor ya da anlamak gerekiyor. Şimdi herkes bilmediği bir konuda avukata danışamaz. Yani ciddi ekonomik güç gerekir bunun için. E, o yüzden e, bu tarz işlerde hep hileli işler oluyor. Ben daha önce K D Y'nin adını duyduğumda ilk videoda aslında başka bir yayın evinin adını daha zikretmişti oradaki arkadaş. Ben o yayın evini de araştırmıştım. Ee, baktım onların sistemleri daha şeffaf gibi geldi. İlk öngörüm öyleydi. Ama yazışmaya başladım yayın eviyle. Bana cevap yazdılar nezaketten. Hatta çok da memnun oldum. Birkaç soru sordum maddeler halinde. Bana cevap veren hanımefendi aynı şekilde maddeler halinde cevap verdi. Cevaplar beni tatmin etmemiş de olabilir, hiç önemli değil. Ama nezaketten cevap verdi. Bu iyi bir şey. Baktım ki sözleşmeyi istedim. Dedim ki hani süreci ilerletmeden sözleşmenizi okuyabilir miyim? Tabii dediler, gönderdiler. Baktım, rezalet. Samimi söylüyorum, rezalet. Ve burada şu tip hileler yapılıyor. İş hayatında da aynısı var. Bir evrak üzerinde sizi anlamaz diye, yani evrakı imzalayacak sözleşmenin diğer tarafı anlamaz diye ne yapıyorlar? İstedikleri gibi madde yazıyorlar veya burada bir madde, bir hak veriyorlar. Başka bir maddede bu hakkı sıfırlıyorlar. Yani böyle garip hileler var.
Bu hileler sizi aslında sıkıntıya sokmayabilir. Yani diyelim ki bir haksızlık yapıldı. Dava açarsınız, mahkemede iş sürer ve hakkınızı alırsınız. Ben buna da inanıyorum. Bugüne kadar incelediğim hukuk makalelerinde, yargı kararlarında bu tip şeyler de var. Hukuka aykırı olan sözleşmeler aslında pek de bir şey ifade etmiyor ama ortada çok ciddi bir yargı süreci var. Bu sürece dayanamazsınız. Çok ciddi maddi güç gerekiyor. İşte siniriniz harap oluyor. Avukatınız olması gerekir. Yoksa kendiniz gitmeniz gerekir. Çok uzun ve meşakkatli bir yol. İşte bizim ülkemizdeki adalet problemi de işte hayatın tamamına böyle nüfuz ediyor. Yani hukuk sisteminin çalışmayışı işte bir takım iş yerlerine, bir takım ticari işletmelere böyle kafalarına göre e, sözleşme yazmalarına sebep olabiliyor. Yani onlar işte bizim istediğimiz her şey kağıda yazılır ve imza atıldığında olur gözüyle bakıyorlar ve hakikaten eğer hani hukuki olarak hakkınızı aramayacaksınız, arayamayacaksınız, geriye tek bir yol kalıyor, imza atmamanız lazım. Çünkü attığınızda problem yaşıyorsunuz. Bu kesin. Ben açıkçası son derece rahatsız oldum. Rahatsız olmamın temel sebebi hiç cevap vermeyişleri. Şu son sıra dışı yöntemi kullanıncaya kadar bana cevap vermemeleri beni acayip sinirlendirdi. Tamam, kesinlikle şeffaf bir sistemleri olduğunu düşünmüyorum. Yanıltıcı. Evet, kitap fiili olarak çıkıyor. Burada bir problem yok. Hani kitap yurduna girdiğini, ben bu arada kitap yurdundan çok kitap almış birisiyim. Orada hali hazırda seksen küsür tane e, almak istediğim, böyle listeme eklediğim kitaplarım var. Ama şu an kitaplar çok pahalı. O yüzden almıyorum, bekletiyorum. Şartlara göre alırız diye. Kitap yurduna girdiğinizde mesela K D Y'nin işte K D Y yayıncılık yazdığınızda K D Y yayıncılık aracılığıyla bu bahsettiğimiz sistemle e, kitap yayınlayan amatör yazarların e, kitaplarını görebilirsiniz. İşte roman türünde var, çocuk kitabı var, işte akademik yayınlar, tezler var. Kitabın yayınlanmasıyla alakalı fizik olarak bir problem yok. Kitap yayınlanıyor, evet, ama süreçlerin işleyişi bakımından yani hukuki sorunlar var. Yani ben naçizane bilgim dahilinde bu konuyu anlatmak istedim. Bu konu YouTube'da yayınlansın. Çünkü her önüne gelen video çekiyor ve sağ olsun o insanlar sayesinde bilgileniyoruz ama şöyle düşünüyorum. Bilgisi az olan bir insan e, bilgilendirme amaçlı değil de sadece hikayesini anlatsın. Ama şu kısmı da bilmiyorum desin. Çünkü her şeyin çok şeffaf olduğu anlatıyor. Sadece ben orada bir iki arkadaşın bu sisteme eleştirel gözle baktığını gördüm. Ama onların eleştirisi de tam olarak bu değildi zannediyorum. Belki buna takılmış olabilirler ama bundan bahsetmemişler. Ben özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Bakın bu video yayınlandığında belki de ikinci kez rahatsız olup bu video ile alakalı bir e, hukuki girişimde de bulunabilirler. Yani bunu da göze alarak yapıyorum bunu. Çünkü amacım karalama yapmak değil, sadece nezaketsizliklerine karşı bu videoyu yayınlıyorum. Ee, Yani nezaketsiz bir davranış sergilediler. Hiçbir şekilde iletişim kurmadan, yani yazarla ortaya bir şey çıkartıyorsunuz, bir ürün çıkartıyorsunuz. Hiçbir şekilde temasa geçmiyorsunuz. Bakın şu, şu mesajı atıncaya kadar, şu sıra dışı, hatta mesaj değil yani. Sisteme onları şok edecek bir evrak yükledim. Yani sözleşme imzalamadım. Sözleşmenin üstüne e, metin şablonu oluşturdum. Oraya e, mesajımı girdim iki sayfa boyunca. Ve onları eminim rahatsız etmiştir. Yani öyle tahmin ediyorum. Hemen cevap yazdılar. Eserinizi reddettik, başvurunuzu reddettik. Bu şartlarda yayınlamayız. İşte yazar sözleşmelerimiz kişiye özel değildir. Herkes bunu imzalamak zorunda diyor. Tamam mı? Bu aşamada cevap vermeleri beni rahatsız etti. Yani daha ılımlı cevap verilebilirdi ve mesajlarıma cevap verilebilirdi. O kadar mail attım. Tamam mı? O yüzden inanıyorum herkes bir şeyler yazıyor. Yazmak insanı geliştirir. Ama yazarken de bir metnin ne anlattığını anlamamız lazım. Sözleşmeleri okumak lazım. Biraz hukuk bilgisi gerekiyor tabii burada. Yani hukuk bilgisi olmayan bir insan bir sözleşmeden e, çok bir şey anlamaz. Yani iş yerlerinde de hep böyledir. Yani önünüze bir sözleşme koyarlar, hemen imza atar çalışanlar. Ben bu yüzden defalarca kez sıkıntı çektim. Tabii sıkıntı çektim derken aslında karşı tarafı sıkıntıya soktum. Yani önüme evrak koydular. Evrak koydukları evrak şekil itibariyle usulsüz, içerik itibariyle usulsüz, zamanlama bakımından usulsüz. İtiraz ettiğinde şoka uğradılar. Yani strese girdiler. Bir üst amire gittiler. Bir üst amiri yere serdim. Yani itirazlarımla, eleştirilerimle. Sonra tehdit ettiler. Mesela bir iş yerinde bunu yaşadım çok yakın bir zamanda. Tehdit ettiler. Ya bu evrakı imzalarsın ya paranı vermeyiz falan. Dedim ki siz bilirsiniz dedim. Hodri meydan. Dedim bakalım ne yapabiliyorsunuz? İşte bizim avukatımız hazırladı bu evrakı. Siz niye imzalamıyorsunuz? Siz avukattan daha mı iyi biliyorsunuz gibi bir savunma yaptılar. Ben dedim aklı başında bir avukat böyle bir hata yapmaz. Mahkemede delil olarak sunsanız kabul etmeyecekler avukatlar bilir yani. Adamlar hukukçu. Kolay kolay böyle bir hata yapmaz. Hani firmalar usulsüz evrak hazırlıyor demeye getiriyorum. O yüzden biraz içeriği bilmek gerekiyor. Bilmiyorsa mutlaka herkesin çevresinde bazı alanlara bilgisi olan e, arkadaşları vardır yani. Danışsınlar isterim yani. Mutlaka ben bile e, bu, bakın bu süreçte bu konulara çok uzak bir arkadaşımla her gün konuştuğumda bana en son onlar kesinlikle senin eleştirilerinden dolayı cevap vermediler e, dedi. Hakikaten doğru yani. Ben de en son ona kanaat getirdim. İşte son kez, son bir gayret böyle bir yöntem denedim ve neticeyi bugün aldık. Aldığıma seviniyorum. Çünkü en azından zamanımı artık başka bir şeye vereceğim veya başka bir yöntem bulacağım. Ama e, insanların, genç arkadaşların da bunu bilmelerini istedim. Yani bu videoyu çekmemdeki e, asıl amaç bu. Yani gerçekler Görülmeli. Çünkü kimse kimseyi bilgisizliğe kandırmasın. Bizim ülkemizde hukuk yok. İşte hukukun olmayışı insanlara cesaret veriyor. İş hayatında da böyle. Hukuk var, yazılı hukuklar var. Aslında insanları, çalışanları belli bir yere kadar koruyor haklarını ama hukuk uygulanmıyor. Çünkü denetim mekanizması yok. Çalışanlar bilgisiz, çalışanlara bunları dayatan da bilgisiz aslında. Ciddi miktarda bilgisizlik var. Bir de bilgisiz olduğunuz zaman tahakküme uyuyorsunuz. Yani işveren diyor ki benim politikalarıma göre diyor işini yap. O zaman ortaya bir aleni hukuksuzluk çıkıyor. Ve hak yiyorsunuz. İşte çalışan hakkını arayamıyor. Ancak mahkemeye gidecek. İşte o da mahkeme süreci de ekstra maliyetli ve zaman alıcı bir süreç ve insanı e, sinir harbine sokan bir süreç. Tecrübe etmiş birisi olarak söylüyorum. O yüzden sözleşmeleri dikkatli okuyun. Özellikle yayın evlerinde bu süreçlerde kitap yayınlamayı düşünüyorsanız tekrar yayın evi, Kitapyurdu, doğrudan yayıncılığın e, süreci dedim ya kolay ama kabul ederseniz kolay. Yani her şeyi kabul ederseniz kolay. Fakat e, ben haksızlık olduğunu düşünüyorum açıkçası ki böyle. Umarım bu paylaştığım bilgiler işinize yarayacaktır. Ee, başka ne söyleyebilirim? Bakıyorum da yani e, tespitlerimin gecikmeli olarak da olsa hani doğru olduğu ortaya çıkınca, yani haklı olduğum ortaya çıkınca bir taraftan seviniyorum, bir taraftan üzülüyorum. Yani zaman kaybettiğim için üzülüyorum. Bekledik çünkü o kadar. Ama bir yandan da hani öngörülerim, tespitlerim doğru, yanılmamışız. Ee, herkes bilgilensin istedim yani. Bu videoyu eğer bugün şu saatte çekmemiş olsaydım belki geciktirebilirdim bugünlere, çünkü e, bazı şeyleri yapmak için motivasyonumuz çok iyi değil. Süreç içerisinde olan K D Y üzerinden kitap yayınlayacak olan arkadaşlara tavsiyem şu olur. E, şimdi benim takıldığım noktaları çok kişisel olarak düşünmeyin. Yani aklı başında birinin, yani ben şöyle bir cümle kullanmıştım sanıyorum. Kitap yazan birinin, kitap yazacak kadar bilgisi, birikimi olan bir insanın bir metni okuyup orada ne olduğunu, ne anlatmak istediğini anlayabilmesi lazım en azından. Ya da farklı bir şey anlatıyor olduğunu fark edebilmesi lazım. Benim takıldığım noktaları değerlendirin, inceleyin. Yayın evi hiçbir şekilde mesajlara cevap vermiyor, maillere cevap vermiyor. Ancak bir şekilde bir kanaldan eleştirilerinizi, bu konuyla alakalı eleştirilerinizi, itirazlarınızı yapın arkadaşlar. Yani sosyal medya üzerinden yazın, yorumlarda yazın. Ee, ortada çok şeffafmış gibi anlatılan bir e, sistem var. İşte talebe göre baskı.
En azından sözleşme içeriğinin anlatıldığı gibi olmadığı, bir iki maddede problem olduğu, çelişkili olduğu konusunda yayın evine bir şekilde mesaj yazmaya çalışın. Çok farklı kanallardan. Çok kişiden itiraz gelirse, eleştiri gelirse en azından belki düzeltirler. Yani şu tahakkümü kırmak lazım. Bizim dediğimiz olacak. Bizim koşullarımızı peşinden kabul ederseniz evet kitabınızı yaz, yayınlarız. Yani buna yayın evcilik demez. Yani bunun adı aslında kırtasiyecilik, matbaacılık. Yayın evcilik diye, yani yayın evi diye bir şey yok. Ben şu görüşe vardım bu süreçten sonra. Hiçbir kimsenin kitabını baştan sona okumuyorlar. Çok net. Okumuyorlar. Çünkü bakın dün akşam mesaj yazdım. İki sayfalık bir mesaj yaklaşık. Hemen mesajı gördüler, okudular ve cevap verdiler. Demek ki ve ne diyorlar? Eser başvurunuzu reddettik. Peki neye istinaden reddettin? Kitabımı değerlendirdin de mi reddettin? Ki hikayemi beğenmemiş olsan eyvallah. Ama yazdığım mesajdan dolayı reddetti. Mesajdaki talebimden, itirazımdan, eleştirimden dolayı reddetti. O yüzden benim yaptığım eleştirileri siz de yapın. Kitabı oradan o şekilde yayınlatmak çok da marifet değilmiş. En azından bunu fark ettim. Bu şekilde çalışmanın bir anlamı yok. Yani en kötü ihtimalle fizik olarak kitabınızın işte kütüphanenizde olmasını ya da birkaç arkadaşınıza vermek istiyorsanız benim yaptığım gibi şöyle işte bu da onların da yayınladığı ebat bu. on üç buçuğa on dokuz buçuk ebatlarında ortalama roman boyu. Yani bu boyları hazırlarsınız. İşte Topkapı'da Matbaacılar sitesi var. Oradan gider bir matbaa bulursunuz. Birkaç fiyat alırsınız. Size makul bir oranda kitabı basacaktır yani. Sadece ne olur? Kitabın üzerinde bir e, resmi yayın evinin adı yazmaz. Bandrol olmaz ki bandrol de alabilirsiniz bu arada. Hatırlarsanız izlemeyenler bilmez belki ama söylemiş olayım. Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı isimli bir filmi vardır. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Orada e, karakterin adı şu an aklıma gelmedi. Şey, Doğu Demirkol oynuyordu. Çok da güzel oynuyordu. Üniversitede bir kitap yazıyor. Ahlat Ağacı diye. Yayın evlerine götürüyor. Yayın evleri basmak istemiyorlar. İşte amatör yazar. Bir şey çıkmaz bundan diye. Kendisi babasının arabasını satıyor. Onun parasıyla kitabı bastırıyor ama resmi olarak bastırıyor tabii. Sonra yayın evlerine şey, kitapçıya getiriyor işte diyor bunlara sat. Bakalım talep eden olacak mı falan diye. O şekilde kitabını bastırıp ve e, işte satışa sunuyor. Böyle bir şey de yapabilirsiniz yani. İmkanınız varsa. Ya da en kötü ihtimal dediğim gibi yani bir matbaadan kitabın zaten içeriğini hazırlamış oluyorsunuz. Matbaaya verirsiniz formatı. E, onlar sizin için basarlar. Güzel kapak tasarımı da yaparsınız. Fevkalade bir kitabınız elinizde olur. Yani ben şu ana kadar birçok arkadaşıma bu kitaptan gönderdim. Güzel de oldu. Yani sadece yayın evinin orada adının yazması e, çok bir şey ifade etmez bir yerden sonra. Yani bu şartlarda olacaksa olmaz. O yüzden eleştirilerinizi yapın arkadaşlar. E, Mutlaka değişime etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Yani tek benim itiraz etmem bir şey olmaz. Bakın reddeder, yoluna devam eder. Diğer amatör yazarlarla devam ederler. O yüzden itiraz edin. Eğer bir kitap yazacak kapasiteniz varsa, ki herkes bir şeyler biliyor, yazıyor, bir hikayesi var. Birikim olan insanlar itiraz etmeli. Edin ki bir şeyler düzeltebilir, yani düzeltsinler. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.